Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ekrem ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Hunger Games'in bilmediğim bir bölümündeyiz. Çekilsene be adam be. Adam chest'in önüne geçmiş. Herkes her şeyi aldı ya. Tıklayamadım. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, Hunger Games'in on altıncı bölümündeyiz ve Insanity Chaos adlı haritada oynuyoruz. Ee, bu arada şu anda yirmi beşinci bölümde olmam lazımdı benim. Ancak ve ancak video çekiyorum. Bir olay oluyor. Yok böyle oluyor, yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor. Video çöp oluyor. Bu arada full altın olduk. Ee, bu bölümde bir challenge yapmayı düşünmüyorum her zamanki gibi. Bugün hatta challenge yapmayı düşünmüyorum. E, bu arada artık test yapacağım. Yani test dediğim gerçek hayatta hani şu soru çöz soru çözeceğim diyeyim. Soru çözeceğim arkadaşlar. Bu nedenle biraz videolar azalacak. Bugün bayağı bir attım. E, çünkü daha soru çözmem gerekmiyor. Ondan sonra arkadaşlar yani gene her gün ben bir video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Yani siz hiç merak etmeyin. Videolar gelmeyecek diye bak kanala bakmamayı ihlal, yani kanala bakın. Gelecek illaki bir tane de olsa. Arkadaşlar şu anda dediğim gibi Hunger Games oynuyoruz. Ee, yani şu anda çok fakirim aslında. Sadece zırhım var. Bir de bir tane demirim. Başka da bir şeyim yok. Bir tane Ultra V I P var. Her oyunda olacak zaten illaki bir tane. İllaki bir tane oluyor. Yani her oyunda. O da kaçınılmaz yani. Sandık yok ya ortalıklarda. Hmm, bakalım sandık var mı? Bakalım sandık var mı? Arıyoruz, arıyoruz. Bir tane kılıcım olsa yeter bana ya. Yeter ki bir tane kılıcım olsun. Bu burada yok. Yani şu anda bayağı yoruldum çünkü ardı ardına video çek ama çoğu olmadı zaten. Bundan bayağı canım sıkıldı. Yoruldum falan. Evet arkadaşlar, bir tane kılıç bulduk. Hem de taştan. Yiyeceğimiz de var. Şimdilik güzel gidiyoruz. Bunu ne olursa olsun atacağım her türlü. Çünkü artık bıktım ben. E, bu son video arkadaşlar. Bugünün son videosu. E, bilginiz olsun. Başka bugün video gelmeyecek. Hmm, nedeni ise aslında ben video çekerdim ancak şarjım kalmadı, tabletimin şarjı. Ondan dolayı o adamın sadece bir vuruşluk canı kalmış. Ah, birden adam çıktı ya, korktum. Neyse yani ondan dolayı video çekemiyorum. Hmm, bu, bu, bu. Evet. İyi bir zırhımız var arkadaşlar.
Yani iyi bir zırh. Bakalım bu oyun nasıl olacak. Bence kaybedeceğim gene çünkü Ultra V I P'ler var. Çoğu zaman full iron oluyorlar ya da full iron'a yakın. Sadece göğüslükleri falan olmuyor. Ondan sonra arkadaşlar bir de tabii e, Iron kılıç kadar vuran bir silahınız olduğunda yüzde yüz kazanırsınız, yani normal bir şeydir. Evet arkadaşlar, hala chest arıyor, chest arıyoruz ve hala chest yoktur. Sandık daha doğrusu. Sandık yok. Aha, bu hangarda olduğunu hatırlıyorum ben. Evet. Şu sandığı açalım. Alınmış. Ve tekrar yenilendi sandıklar. Sandığı alalım. Zaten her şey çok gereksizdi. Pek hiç hani hatta hiçbir şey öyle gerekli değil de. Bakalım orta nerede arkadaşlar? Şurada olması lazım. Oraya doğru gidelim. Yani dediğim gibi bayağı da sıkıldım zaten. Çok yoruldum. Neden yoruldun diye soracak olursanız açıkladım ben. Gene açıklayayım. Arkadaşlar o kadar çok video çektim ki artık an anlatamam ben size. Bayağıdır video çekiyorum. Ama çok olmuyor yani. Örneğin arkadan ses geliyor çoğu zaman. Veya o olmadı ben konuşamıyorum. O olmadı başka oyun atıyor. Disconnect falan diyor. Bu sefer disconnect desin gene atarım bu videoyu. Çünkü artık başka video çekmekten bıktım. O nedenle. Oo evet, benim dediğim arkadaş işte. Orada. Gel. Gel gel. Ben ona vurmaya çalışacağım. Oh. Elinden o silah niye gitmedi? Yardım et bana arkadaş. Niye edemedin ya? Niye ya? Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bakalım Snowbound haritası doluymuş. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bakalım videonun ne kadar olmuş. beş dakika olmuş. Burada biraz konuşma yapabilirim. Yani biraz buralarda turlarız falan, bir şeyler yaparız. Çünkü ben burayı bayağıdır gezmiyorum. Yani burayı pek tanımıyorum. Hep oyuna girdiğim için. Burada da onu göstermiş olurum. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim. Ben de duyurularımı falan yapayım. Arkadaşlar ee, bugün dediğim gibi son videosu bu. Ee, nedenini iki kez açıkladım. Çok yoruldum. Çok video çektim. Bu kadar yani. Arkadan video, arkadan ses gelmemesini nasıl sağlarım ben de bilmiyorum. Video durdurma diye bir olay olsa yani bir şeyler yaparım gene. De video durdurma diye bir olay yok. Yani e, örneğin arkalarda çok ses geliyor ki ben de bunu engelleyemiyorum. Kapı kapalı olduğu halde. Yani ne yapabilirim ben de bilmiyorum. Ondan sonra yani ondan dolayı da biraz videolar az geliyor.
Yani pek müsait olmadığımdan gece video çekemiyorum. Neden? Çünkü her yer dolu oluyor. Şöyle kendime boş bir oda bulamıyorum. O nedenle bir de baş, başıma test olayı açıldı. iki saat soru çözeceğim. Bunun için de video çekemiyorum. Yani test çözeceğim okul için. İyi olacağını düşünüyorum. Derslerim iyi gelmişti yani notlarım, ancak ben gene de yani çalışayım dedim ve şanslılık gelmedi. Gelseydi şöyle bir oynardık. E, arkadaşlar bu arada bu komutla geri çıkabiliyorsunuz. Lobby yazarak. Tekrar lobiye dönebiliyorsunuz. İşte dediğim gibi yani test çözeceğim. Bundan da dolayı arkadaşlar şey olmuyor yani hmm, video çekemiyorum. Ee, siz de test çözün yani karneleriniz iyi gelsin. Ondan sonra bu videoları izleyin. Yani karneler en önemlisi. Arkadaşlar bu arada ben bir şey diyeceğim. Hmm, yani bak şimdi ben bakın arkadaşlar ben internette birini gördüm. Matematik elli ortalama. Sonra diyor teşekkür geliyor diyor. Ee, düşündüm ki herhalde bu hani şey böyle pek hani çok internette dolaşan biri falan. Bu arada e, yani siz çalışın. Karneleriniz iyi gelsin. Ondan sonra videolarınızı izleyin. Yani çalışın ne diyeyim yani. Ondan sonra başka. Bu arada bu har- bu haritayı ben ge- gezeceğim. Ben de bilmiyorum pek çoğunu. Örneğin ben burayı bilmiyorum. Hadi gidelim. E, video kaç dakika olmuş? altı dakika, sekiz mi? altı mı o ya? sekiz dakika olmuş. sekiz dakika. Ne ara üç dakika geçti acaba? Oyun oynasam o kadar kolay geçmez. Bu haritayı dolaşmak için ayrı bir video çekeceğim. Hmm, ve bakın gene kapı çaldı. Bundan dolayı işte ben video çekemiyorum. Ee, bu haritayı gezmek için ayrı bir video yapacağım. Çünkü çok büyük. Ee, yani ne diyeyim? Buradan çıkmanın te- en kolay yolu budur. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Biraz sohbet ettik, biraz oyun oynadık. Hepsini yaptık. Çalışmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.